Kur'an Mucizesi Demir. Demir, Kur'an'da dikkat çekilen elementlerden biridir. Kur'an'ın Hadid yani Demir adlı suresinde şöyle buyrulur: Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Hadid suresi 25. ayet. Demir, dünya üzerinde üçüncü en yaygın elementtir ve yer kabuğunun %5'ini oluşturur. Demir elementi, dünyada bu kadar fazla miktarda bulunmasına karşın, demirin oluşumu dünya dışında gerçekleşmiştir. Modern astronomik bulgular, dünyadaki demir madeninin dış uzaydaki dev yıldızlardan geldiğini ortaya koymuştur. Ayetteki indirdik kelimesinin, yağmur ve güneş ışınları için kullanılan, gökten fiziksel olarak indirme şeklinde gerçek anlamı dikkate alındığında, ayetin yukarıda ifade ettiğimiz bu önemli bilimsel gerçeğe işaret ettiği görülmektedir. Sadece dünyadaki değil, tüm güneş sistemindeki demir, dış uzaydan elde edilmiştir. Çünkü güneşin sıcaklığı demir elementinin meydana gelmesi için yeterli değildir. Güneşin 6000 derecelik bir yüzey ısısı ve 20 milyon derecelik bir çekirdek ısısı vardır. Demir, ancak güneşten çok daha büyük yıldızlarda birkaç yüz milyon dereceye varan sıcaklıklarda oluşabilmektedir. Bu yıldızlardaki demir miktarı belli bir oranı geçince artık yıldız bunu taşıyamaz ve patlar. Demirin uzaya dağılması işte bu patlamalar sonucunda mümkün olur. Bütün metaller içinde demirden daha çok hayati önem taşıyanı yoktur. Demir atomu olmaksızın evrende karbona bağlı yaşam olması mümkün olmazdı. Atmosfer ya da hidrosfer olmazdı. Ozon tabakası olmaz, insan kanında hemoglobini meydana getirecek hiçbir metal bulunmazdı. Bu bilginin Kur'an'ın indirilmiş olduğu 7. yüzyılda bilimsel olarak tespit edilemeyeceği ise açıktır. Ancak bu gerçek, her şeyi sonsuz bilgisiyle kuşatan Allah'ın sözü olan Kur'an'da yer almaktadır. Doktor Mazhar, Evident Miracles in the Quran, Crescent, sayfa 110-111, Mevlana Takvimi.